Mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün bu gördüğünüz muhteşem böreği yapıyoruz ve bunu çok kolay bir şekilde yapıyoruz. Hamurumla başlıyorum ve yoğurma kabıma iki su bardağı ılık su ve bir tatlı kaşığı tuzu alıp tuz eriyene kadar karıştırıyorum. Üzerine toplamda beş su bardağı un kullanıyorum ama unu daha önceden elemeniz gerekiyor ve unu kontrollü bir şekilde ilave etmemiz gerekiyor. Spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. Hafif toparlandıktan sonra üzerine kalan unu da ilave ediyorum. Spatula ile ele yapışmayacak bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Ve artık spatulayı çıkartabilirim. Elimle yoğuruyorum. Hamurum toparlandı. Burayı kısa kesiyorum ben, sıkılmayın diye. Hamuru masaya aldım ve çok hafif unlayıp şöyle masada güzelce bir yoğuruyorum. Bu tip un, su ve tuz kullanılan hamurları güzelce toparlarsak daha iyi bir sonuç alırız. Ve şöyle yuvarlak bir hamur elde ettim. Hamurumu önce ikiye bölüyorum. Sonra dörde bölüyorum. Sonra her parçayı tekrar ikiye bölüyorum. Ve sekiz eşit parça elde etmiş oluyorum. Kestiğim parçaları şöyle kestiğim kısımları içe kıvırarak beze yapıyorum. Bu sayede hamurumuz pürüzsüz oluyor. Tekrar kestiğim kısmı içe kıvırdım ve yuvarlıyorum elimde. Üstü pürüzsüz oldu zaten. Bütün bezelerimi yan yana koydum ve hamuru hiç bekletmeden hamurumu bol unla açıyorum. Bu aşamada merdane kullanıyorum ve merdane ile tabak büyüklüğüne gelecek şekilde açıyorum. Bir yemek tabağı büyüklüğünde olması yeterli. Çok fazla açmamıza gerek yok.
Hamuru hiç bekletmememize rağmen çok rahat açıldı. Bu aşamada otuz beş gram eriyen tereyağının üzerine bir su bardağı sıvı yağ ilave ettim. Hamurun her yerine eşit gelecek şekilde güzelce yağlıyorum. Hamurların aralarında yağlanmamış kısım kalırsa eğer hamurlar birbirine yapışır. Ve birbirine yapıştığı zaman da hamuru rahat bir şekilde açamayız. O yüzden çok iyi bir şekilde yağlamaya çalışıyorum. İlk defa böyle bir yağlanan börek hamuru yaptığım zaman bu hataya düşmüştüm ben. Her yerini eşit bir şekilde yağlamadığım için hamurlar birbirine yapışmıştı. Mutfak deneyim gerektiriyor biraz. Hamurumun üzerini güzelce streçledim ve kenara aldım. Burada yıkamış ve kurutmuş olduğum ıspanağımın üzerine bir tatlı kaşığı tuzu ilave ettim ve elimle şöyle bir yoğuruyorum. Ispanağın suyunun güzelce çıkmasını sağlayacağım. Çünkü ıspanağı bu şekilde böreğin içerisine koyarsak ıspanak fırında pişerken o ısıyla bütün suyunu böreğe salacak ve böreğimiz hamur olacak. Biz bunu istemediğimiz için şu anda bütün suyunu sıkıyorum ıspanağın. Emin olun böyle daha lezzetli oluyor ve acı suyu olmuyor böreğin. Bu aşamada altı yemek kaşığı sıvı yağ, iki adet soğanı kavurdum ve bir tatlı kaşığı domates salçasını güzelce kavuruyorum. Salça kokusunun gelmemesi lazım. Kavrulan salçanın üzerine bir tatlı kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz ilave ettikten sonra ıspanağın üzerine döküyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ispanağı pişirmedim. Sadece suyunu sıktım. Bu aşamada bir çay kaşığı daha tuz ilave ediyorum. Güzelce her yerine soğan ve ıspanak gelecek şekilde karıştırdım. Masamı şöyle bir yağlıyorum. Üzerine ilk açtığım hamuru alıyorum. Elimle çok küçük hareketlerle hamuru açıyorum. Fazla büyütmeden açıyorum, normal bir şekilde. Bir tepsi boyuna gelecek şekilde açıyorum. Dokunduğunuz an açılıyor denen hamur bu. Gerçekten çok rahat bir şekilde açılıyor. Fazla büyütmüyorum. Hemen üzerine diğer bezeyi aldım. Alttakinin boyuna getiriyorum.
Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde açılıyor. Şöyle yağ gezdiriyorum. Rahat bir şekilde açabilmek için. Üçüncü bezeyi de aldım. Gerçekten şu ana kadar denediğim börekler arasında en kolay sayılabilecek böreklerden. Bu böreklerde hamur çok önemli. Hamuru güzel yaptıktan sonra bu hamuru açmakta hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi sadece dokunarak açıyorum. Yırtılmıyor bile. Yine bir bezemi daha aldım üzerine. Aynı boya getirmeye çalışıyorum. Hamuru sadece on beş dakika bekletmeniz yeterli. Bu on beş dakika içerisinde de zaten iç harcını hazırlıyorsunuz. Çok fazla da bekletirseniz hamur kendini salar. Açamazsınız bu sefer. Tekrardan üzerini yağlıyorum. Şimdi yanlardan şöyle hafif hafif bastırıyorum. Biraz hamurumu büyüteceğim. Hepsiyle birlikte çekiyorum. Alttaki bezelere dikkat edin. Kaymış olmasın alttaki hamur. Hepsi aynı katta olmalı. Tabii ki bu tip hamurlarda unun markası da çok önemli. Eğer unumun markasını merak ediyorsanız yorumlarda sorarsanız cevaplayabilirim. Elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bu arada düşünceleriniz de benim için çok önemli. Düşüncelerinizi de yorumda belirtirseniz çok mutlu olurum. Tam orta kısmına iç harcını döküyorum. Ve şöyle hafif yayıyorum. Videoda gösterdiğim gibi yanlardan hafif hafif katlayarak orta kısımda buluşuyorum. Burada tam kat atıyorum. Tekrar Ve tekrar attım ve son olarak atınca kapattım. Bu sayede hamurunuz kat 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 oluyor. Elimle çok küçük hareketlerle hamurumu yayıyorum. Bu arada bir püf nokta söylemek istiyorum. Hamurun üzerine iç harcınızı sakın sıcak dökmeyin. O zaman hamurunuz çok gevşeyecektir ve asla şekil veremeden hamur yırtılır. Önceden yağlamış olduğum fırın tepsisinin üzerine aldım. Elimle küçük dokunuşlarla hamuru büyütüyorum. Bu tip hamurları pişirirken fırını önceden ısıtmamız gerekiyor. Ben fırını önceden ısıttım ve iki yüz dereceye aldım. Tepsi boyunu aldıktan sonra üzerine kalan yağı da alıp fırçayla her yerine eşit gelecek şekilde sürüyorum. Ve sonrasında fırına gönderiyorum. Ve böreğim hazır. Çok lezzetli görünüyor gerçekten. Ispanaklı seviyorsanız bence mevsimi bitmeden tezgahtaki son bağları kullanın derim. Böreğimi dilimliyorum. Bu arada kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Video ile ilgili düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Böreği dilimliyorum artık. Çıtır çıtır olduğu için üst kısımları biraz dağılıyor. Ama muhteşem bir börek oldu gerçekten. Arkadaşlarım böreği çok sevdi ve tepside bir dilim bile kalmadı. Kesinlikle tavsiye ettiğim bir börek. Gördüğünüz gibi katları tek tek sayılıyor ve zar gibi incecik. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.